Melislerden bitirmişlerdi biliyorsunuz.
Evet.
Hepimiz gördük, seyirci de gördü.
Evet.
Ve annesi katiyen istemediğini belirtti ve Cansel'i gelin adayı olarak kabul etti.
Evet.
Sizin kızınız bize gelin olamaz dediğinde bizim kızımızın neyi var? Cansel daha mı iyi dediğimde evet daha iyi demişti. Ben de bekleyin görün o zaman demiştim kendisine.
Allah Allah.
Tabii konuşmamız geçmişti. Peki kayınvalidem kayınvalidem deyip sahiplendi. Melis'e ağzını yaya yaya işte benim kayınvalidem, ben konuşurum sen konuşamazsın vesaire laflar etmişti biliyorsunuz. Ama Eser girdiği anda ki bakışları tamamen Eser'i beklediğini. Hani ben oynuyorsunuz dediğim zaman Erdem'e de dedim oynuyorsunuz burada kalmak için hani tutunuyorsunuz dediğim zaman Cansel daha çok tutunma çabasındaydı aslında. Onun gözlerinde onu görüyordum. Ve Erdem Melis'le dans ederken
Eser, you better come here. It's your subject.
hep onu bahane etti ya, seni öptü dediğinde zaten Erdem çekilmişti, eliyle silmişti.
Dude, sit here.
Dans ederken böyle parmaklarının ucuyla tutuyordu ve neredeyse arada ben bile dans edebilirdim. Üçümüz bile <laughs> dans edebilirdik. Öyle bir şey koymuştu. Hep bunu işte öne sürdü, bahane etti ama aklı hep Eser'de olduğu için, Eser'i istediği için. Bu pozisyona nasıl gelindi? Yani tam algılayamadım açıkçası.
Ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Erdem tabii açıklar bunu bana şimdi birazdan dışarıda.
Muhakkak açıklar da ben size kendi gözlemlerimi söyleyeyim. Siz de bunun farkındasınızdır. Tecrübeleriniz var hayatta.
Tabii ki.
Bundan kaç hafta önceydi? 2-3 hafta önce biz gelinler evindeydik ve Erdem'le Melis arasında ilişki bitiminde, yani bittikten sonra daha böyle sıcağı sıcağına ya da hatta arada belki bir hafta falan geçmişti.
Hı hı.
Aralarındaki sürekli bir diyalog var. Yani kavga şeklinde.
Hı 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 hı.
Fakat öyle bir diyalog ki ben şunu çıkarttım oradan, yani bu ilişki bitmemiştir dedim. Bitmedi dedim. Bitmedi dedim. Bu ilişki bitmiş bir ilişki değil. Çünkü biten ilişki böyle olmaz.
Hı hı.
Biten ilişkide insanlar zaten kendi yollarını çizerler.
Hı hı.
Birbirlerinin hareketleri birbirlerine batmaz.
Tabii ki.
Ama orada ben bunu söylediğim zaman çok da tepki almıştım üstüne üstlük. Nasıl sen böyle diyorsun da olur muydu falan mıydı diye. Yani sonuçta ben şunu gözledim. Erdem'le Melis'in ilişkisinin bir şekilde bitmesinin sebebi aslında onların o zamanki beraberliklerinde hazır olmamalarından dolayıydı gibime geliyor. Daha birbirlerini bilmiyorlar, tam tanımıyorlar, çok böyle hızlandırıyorlar bir takım şeyleri.
Hayır, ben
Yaşadıkları duygular belki çok yoğundu.
sözünü kesmeyeyim. Ben Serhan'la da bir görüşmesini rica ettiğim zaman, Serhan red cevabını verdiği zaman Erdem kendisi cevaplayacaktır.
Seni de tanımak istiyorum dediğinde çok büyük tepki göstermişti. Büyük bir tepki vermişti daha doğrusu. Ve işte annesiyle de konuştuktan sonra hatta bir ara barışıyor gibi oldular. Çiçek verdi. Erdem hani koltuğa düştü. Tamam barıştı bunlar galiba dedim ben. Ve kesin barıştılar dedim. Ama onun finalinin ertesi gününde Erdem işte bayanların gözyaşı pırlantadır. Ben barışmadım. O an Melis'e dayanamadım. O açıdan böyle oldu dedi. Ben de şuna bağladım. Annesiyle konuştu. Annesi kati surette, herkesin büyükleri çünkü kendisi için önemlidir. Veto koydu. Hayır. Hani ben Cansel'i de zaten beğeniyordum. Onunla devam et dedi büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum. Gene kendisi cevaplayacak tabii ki de. O şekilde yürüdü diye düşünüyorum. Yoksa Melis'le ayrılmasına sebep değildi. O zaman Cansel Eser gelir gelmez gözleri parladı, pankekler yedirildi, sarıldı, koklanıldı, öpüşüldü. Bunlar daha ağır şeyler bence.
Bence sevgi vardı fakat ne yapacağını bilemediler ikisi de. Çok yoğun yaşadılar her şeyi çünkü.
Ben sevgi olduğuna inanmıyorum.
Ben inanıyordum.
Hayır, inanmıyorum. Seven bir insan hemen akabinde, ben demiştim, bir ölüyü toprağa gömersiniz, 40 gün beklersiniz. Bir hafta bile beklemediler. 2 gün bile beklemediler. Bu burada tutunmak demektir. Hani bugün sakin konuşmak istiyorum. Hani fevrileşmeden bir arkadaş, bir dost gibi hepinizle konuşmak istiyorum. Sonra Erdem kızıyor. Onunla özel konuşacağım.
Ama
O zaten cevap vermiyor şu an. Hemen bir ilişki başlama.
Serhan'ı göstermeniz aday olaraktan, Erdem'in yani bir erkek olaraktan bence bayağı bir zorladı ve tavırları aslında çok netti orada. Yani o kadar üstüne dolu yağmasına rağmen tutundu, tutunmaya çalıştı, sevgisiyle tutunmaya başladı. Ama sonradan Melis'in tutumları yani onu tamamen artık ne hale getirdi?
Hayır, Melis'in tutumu olmadan bıraktı canım, olur mu öyle şey?
Olur mu canım en son?
Eser'e, Eser diyorum, Serhan'a tanımak istiyorum dediği anda olaylar koptu, ipler koptu.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Evet.
Evet. Annesi geldi eve.
Ha,
En son annesiyle buluşmamızda bile biz dördümüz konuşacakken Cansel'i yanımıza getirdi. Melis'in çıldırmasına sebep oldu. Benim orada çocuğum ağlarken ben o gece hasta gelmiştim biliyorsunuz. 3'e kadar hastanedeydim. Sabah 6'da yola çıktım. Buraya geldim ve sinirlerim zaten zafiyet geçiriyordu. Melis orada ağlarken benim ağlamamam gibi bir şey yok. Kendimi çok tuttum zaten ağlamamak için. Çünkü dikkat ettiniz mi? Ben Melis'e hep dik dur kızım, gözünden yaş akmayacak, ağlamayacaksın, sen güçlü olur derken ama Erdem orada bana timsah gözyaşları döküyor dedi. Bir anne, bir teyze, bir baba hiçbir zaman timsah gözyaşı dökmez. Hele televizyon karşısında.
Ki ben güçlü ve dik durmayı seven bir bayanım. Hiçbir zaman için ekranlarda kimsenin yanında ağlamayı istemem. Benim kızım orada kendini paralıyor, ağlıyor. Ben ne yapayım? Feride Hanım'dan özür diliyor ve Feride Hanım put gibi duruyor yani. Sen de bir annesin. Bir saçını okşa. Sen kes diye diye kendi şeyini kestin. İşte kırık, kendi kırıklarını. Onun bir kırığı yok ki Allah'a şükür. Ne kırığı olabilir hayatta? Daha kaç yaşında, nesi olacak yani?
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.